İşlemekte ve soykırım yapmaktadır. Adını net bir şekilde koyalım. İsrail çocuk, kadın, ihtiyar demeden masum ve savunmasız sivilleri öldüren bir terör devletidir. Son iki hafta içerisinde altmış beşi çocuk, otuz dokuzu kadın olmak üzere iki yüz otuz iki Filistinli katledilmiştir. Terör devleti İsrail yeryüzünde Filistinli çocuklara cehennemi yaşatmaktadır. Bütün dünya anne karnında, kundakta ve beşikte katledilen bebekleri, oyun oynarken öldürülen çocukları izlemektedir. Siyonist İsrail sadece Filistinliler, Araplar ya da Orta Doğu için değil, tüm dünya ve insanlık için büyük bir tehlikedir. Siyonist rejimin uluslararası hukuk ihlallerine, insan hakları tahribatına karşılık uluslararası kamuoyu maalesef üç maymunu oynamaktadır. Bazı küresel medya kuruluşları ise İsrail terörünü meşrulaştırma yarışına girmiştir. Bugün sözde dünya barışının teminatı olan kurum ve kuruluşlar ise insan hakları savunucuların İsrail terörü karşısındaki tavırları dostlar alışverişte görsünden ibarettir. Ne yazık ki küresel kapitalist sistem içerisinde Siyonist sermayesi ve lobileri tüm dünyayı esir almış durumdadır. Uluslararası toplumun prangalarından kurtulup tepki göstermesi için daha nasıl bir zulüm yaşanmalıdır? Filistin toprakları tüm dünyanın gözü önünde gasp edilmekte, Filistin halkı adeta yok edilmektedir. Yaşanan zulme sessiz kalınması ise Siyonist İsrail'i sadece daha da cesaretlendirmektedir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan geçmişte olduğu gibi bugün de Filistin ve Kudüs davasına en çok sahip çıkan liderdir. Ancak bu haklı haykırış bazı çevreler tarafından manipüle edilmeye çalışılmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın İsrail'e yönelik tepkisini antisemitizm olarak lanse etmek en hafif tabiriyle vicdansızlıktır. Ne yazık ki Sayın Cumhurbaşkanımızın zulme yönelik tepkisinden İsrailler kadar rahatsız olan ülke içindeki sözüm ona muhaliflerin ahvali de acınasıdır. Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde dünya liderlerinin gözünün içine baka baka dünya beşten büyüktür diyen, İsrail'in Filistin işgalini adım adım tüm dünyaya haykıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı çocuk ve bebek katili Siyonist Netanyahu ile karşılaştırmak basiretsizlik, ferasetsizlik, izansızlık, aymazlık, hadsizlik ve ezikliktir. Filistin davasına olan bağlılığı ile tarihe geçecek bir lidere çirkince saldırmak ne siyasi ahlaka ne de insanlığa sığar.
Bazı kulaklar sağır, gözler kör ve kalpler katılaşmış olsa da Sayın Cumhurbaşkanımızın Filistin için vermiş olduğu mücadele ortadadır. Vaktiyle Kudüs işgal altındayken ben nasıl gülebilirim ki diyen Selahaddin Eyyubi'nin hassasiyetini bugün çocuklar öldürülürken değil uyurken sessiz olunur çağrısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sürdürmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız işgalci İsrail'in terör eylemleri başladığı ilk andan itibaren kanlı saldırıların durdurulması, uluslararası camianın güçlü bir tepki vermesi için yoğun bir diplomasi trafiği yürütmüştür. Sayın Cumhurbaşkanımız bu süreçte on dokuz ülkenin devlet ve hükümet başkanıyla telefon görüşmesi gerçekleştirmiş, acımasızca çocukları katleden İsrail terörüne karşı Türkiye'nin her zaman Filistinli kardeşlerin yanında duracağını ve Kudüs'ün izzetini, namusunu, şerefini korumaya devam edeceğini vurgulamıştır. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımızın bu girişimlerin neticesinde terör devleti İsrail ateşkes ilan etmiştir. Umudumuz, ümidimiz ve beklentimiz ateşkesin kalıcı olması yönündedir. Daha önce olduğu gibi terör devleti İsrail'in bu ateşkesi kendisini toparlamak için fırsata çevirmesine izin verilmemelidir. Kudüs gibi hem Müslümanların, hem Hristiyanların, hem de Musevi, Musevilerin kutsal mekanlarını bünyesinde barındıran bir şehri futursuzca yağmalamaya kalkan terör devletine Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği gibi uluslararası örgütler ve dünya barışının teminatını, teminatını olduğunu iddia eden devletler başta olmak üzere tüm uluslararası camia topyekün dur demelidir. Filistinli kardeşlerimizin bilmesini isteriz ki bugün Ak Gençlik olarak kalbimizdeki Kudüs sevgisiyle buradayız. Dün de, bugün de, yarın da yanlarındayız. Onlarlayız. Aramızdaki kardeşlik bağını ne pahasına olursa olsun korumaya devam edeceğiz. Çocuk katili İsrail'in zulmüne sessiz kalmayacağız. Filistin davasını sahipsiz, Filistinli kardeşlerimizi yalnız bırakmayacağız. Elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince mücadelemize devam edeceğiz. Elbet bir gün hak gelecek ve batıl yıkılıp gidecektir. Kudüs özgürleşecek, Filistin özgürleşecek ve çocuklar ölmeyecektir. Tüm basın mensuplarımıza ve seksen bir ilden buraya, Ankara'ya bu basın açıklaması için gelip Filistin mücadelesine katkı koymak isteyen tüm başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Basın açıklamamız burada nihayete ermiştir.
Şöyle de bir fotoğraf alalım başkanım. Bir müsaade etsinler.
Bozmayın. Bozmayın da arkadaşlar, bir çekilir miyiz oradan?
Temsili bir heyetle
Şu kameralar arkadaşlar. Geç. Beyler.
Sen yönlendir abi. Yönlendir abi.
Ya burada dur.
Tamam, tamam.
Görüntüyü arka tarafta var.
Dur, dur, dur. Dur abi.
Basın mensubu arkadaşlar orada kalalım. Arkada kalalım. Gelmeyin Ersin'e doğru. Arka tarafta kalın.
Nasıl oldu?
Ali komiserim.
Yeter mi?
Ali komiserim. Ya orayı
E nasıl oldu bu iş? Nasıl? Nasıl göreceğiz?
Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar.
Nasıl göreceğiz Bu haliyle nasıl
Tamam arkadaşlar. Lütfen.
Gelmeyin abi, gelmeyin.
Arkadaşlar. Başka arkadaşlar.
Arkadaşlar orada duralım.
Bıraktın Abi, abi bak yayındayız herkes.
Ya abi.
Tamam girmiyoruz abi. Bir komiserim. Ha tamam. Evet. Arkadaşlar.
Çömelin arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Çömelin. Çömelin bak. Arkadaşlar.
Ee, bize doğru dönebilir misiniz? Yani koyduklarınızı göremiyoruz. Evet. Pardon, bir geri gidebilir misiniz? Göremiyorum. Hanımefendi. Hanımefendi.
Gel, gel.
Güzel arkadaşım, ön tarafa geçmezsen.
Bey, beyefendi, beyefendi. Yayındayız.
Şöyle birazcık daha sağa çekilebilir misin arkadaşlar? Yani tamamen çıkarsan oradan daha iyi olur. Siz göremiyoruz. Arkadaşlar.
Ön tarafından geçmeyelim kameraların.
Şöyle arkasına mı geçelim başkanım? Hızlıca. Biraz geriye gelsene. Sen kamera giriyor.
Teşekkür ediyoruz.
Bir de Hanzala'mızı bırakacağız. Osman, Hanzala'yı bir sembolik olarak buraya getirelim. Hanzala gelin.
Kalkıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Gel, gelmedi herhalde.
O, o, orada çekeceğiz.
Tamam. Tamam.
Eğer çekebilirseniz çok mutlu olurum.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz. Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Onu da buraya koy.
Arkadaşlar etkinlik artık bitti. Basın mensupları arkadaşlar. Geriye alalım. Görevli personel yardımcı olun.
Tamam.
Arkadaşlar.